Karı der, türkü bilene çağırdı der, karıyı çektim de. İşte geldi Selmaz da çekti. Şimdi ben de çekeceğim diye uğraşır. Doğacan hemen çekme beni der.
Ya kötü bir şey değil ki bu. Kötü olsa zaten çekmem. İyi bir şey yani. Kim, ne kim?
He?
Kızın biri mi?
<laughs> Ha, döne.
Hangisi? Sor bakayım kötü bir şey var mı? Fotoğraf çekmene, video çekmene. Bu hatıra.
Var mı der bu kötü bir şey der, sor der.
Varsa çekmiyorum. Kötü burada bir şey varsa.
Ya işte kıyafetimiz sırtımızda kıyafet.
Ya tamam sırtımızda herkes köylüyüz ya.
Kıyafetimiz yok.
E, masada mı oturacağız biz?
<laughs>
Biz köylüyüz.
İşte çalgı yazdım. Selma zenginle güneşte otururuz. Hmm. Yani Ender Ankara'ya varacak Süleyman'ın yanına.